Hepinize merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda fırın dolabının içini sileceğim ve onu toplayacağım. Çok dağıldı. Görüyorsunuz halini. Mikrodalganın içini de sileceğim. Ve aslında fırınımın içini de silmem lazım. <laughs> Hiç açmak istemiyorum ama kapağı berbat durumda. İçi de öyle. Şöyle flaşı açıp göstereyim. İşte bunu böyle tertemiz yapmam lazım her yerine. Özellikle kapağını. Yani kapatınca bile ne kadar pis olduğu belli oluyor, görüyor musunuz? İlk aldığımda silmiştim de sonra bir daha silmedim. Şu an silmem lazım. Bir de yatak odasını toplayacağım. Postu kaldıracağım. Çok toz topluyor ya. Silkele silkele aynı. Şimdi kış bittiği için artık bunu kaldıracağım. Yatağın örtüsünü değiştireceğim. Yani nevresim takımını değiştireceğim. Yorganı da kaldıracağım. Bakın kışlıklar artık <laughs> rafa kalkmak zorunda. Yazlıklar böyle böyle ortaya çıkıyor tek tek. Gardırobumun içi. Burası benim tarafım ve berbat durumda. Ceketlerin hepsi kalkacak. Ceketler buraya sığmadığı için şöyle uzayıp gidiyor. <laughs> Buraya da böyle bir çubuk bulup kalan ceketleri buraya astık. Ve bu ceketlerin hepsinin kalkması lazım ve benim dolabımın eski haline alması lazım. Yemin ediyorum pazar yerine <laughs> döndü. Şurasının da toplanması lazım. Ya bu berbat durumda ya. İlk defa bu kadar çok dağıldı evim. Ben bacağımı incittim ya. 2-3 kere üst üste ayağımı burktum ve ayağım sürekli şişti gün içinde. Gece yattığımda iniyor. Gün içinde tekrar davul gibi şişti. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Hatta şu bitti, şunu atalım. Ha, bu arada çok güzel bir koku. Bunu tavsiye ederim. Almak isterseniz. Ojelerime de bakmayın, <laughs> sileceğim onları. Musunuz bilmiyorum. Birkaç video öncesinde şu gardırobun üstünü ben boşaltmıştım. Ya yemin ediyorum boş yer bulduk mu doldurma huyu var bizde ya. O fırın dolabını da aldık, bomboştu. Onu da doldurduk. Bunu nasıl başarıyoruz bilmiyorum ama böyle her yer dağılıyor. Yani bana fazla alan yaramıyor. Gerçekten benim hiç alanımın olmaması lazım ki doldurmamam lazım. Yani nasıl toplayacağım şu an bu evi, ne yapacağım bilmiyorum ama şu yatakla başlamalıyım. Artık şu yorgandan kurtulmanın vakti geldi. Çünkü havalar gerçekten çok sıcak oldu. Dün de bakın camlarımı sildim. Camlarım parladı ve balkonumu yıkadım.
Bahar geldi artık. Çiçeklerim yavrular verdi. Bakın burada iki tane bebek. Aslında bebeklikleri de kalmadı. Kocaman <laughs> oldular. Bundan da çıkıyor bir tane. Bakın. Ya odaklasana. Bakın. Bebeği burada. Artık büyüyorlar. Oğlumun battaniyesini de kaldıracağım şimdi. Tesbih çiçeğim çürüdü. Bakın. Ben onu mahvettim kendi ellerimle. <laughs> Bunlar böyle sineklenmişti, tamam mı? Ben bunları lavabonun altında yıkadım ve çok büyük bir hata yaptım. Hepsi çürüdü. Ama bakın yeni yavrular verdi. <laughs> Dualarım kabul oldu. Yani çürüyenlerini görüyorsunuz değil mi? O kadar çok üzüldüm ki. Ama neyse ki bu yavruları beni çok sevindirdi. Camlarımı tekrar göstereyim. Bakın parladılar. Sildim pervazlarını, tellerini yıkadım. Artık kurutma makinesini çalıştırmıyoruz. Yaz geldiği için dışarı sereceğim. Ama kışın mecbur çalıştırıyorum çünkü burada doğalgaz yok ve hepimiz soba yakıyoruz. O yüzden mecbur kurutma makinesini çalıştırıyorum. Ama şimdi yaz geldi ve çamaşırlarımız bir saatte, hatta bir saat bile sürmüyor. Dün yarım saat içinde kurudu. <laughs> Şimdi bunları balkona asacağım. Oğlumun battaniyesini kaldırdım. Bu da oğlumun, bunu çarşafın üstüne seriyorum kışın sıcak tutsun diye. Bizim ev çünkü biraz soğuk oluyor. Bazanın içine <laughs> üstünü de toplamam lazım. Evet. İçini de bir ara toplamam lazım. O da dağıldı. Aslında pek dağınık değil. Zaten parçalar büyük olduğu için kolay toplanır. Hepsi battaniye. Bir tane de şöyle yorganım var. Anneanne hatırası. Ben bunu bekarken kullanıyordum. <laughs> Kendi yatak odamda. Şimdi bir ara oğlum kullandı. Şimdi öyle duruyor. Yorgan aldık oğluma. O yüzden artık bu da bazanın içine girdi. Ama misafir falan gelince iyi oluyor onlara sermek için. Siz de benim gibi çamaşır sermeden önce böyle iplerinizi siliyor musunuz? Benim silmem lazım çünkü çok tozlanıyor. Bakayım. Yani pek bir şey görünmüyor. Dün de çamaşır serdiğim için. Ama bir ay önce görecektiniz var ya, kapkara çıktı bu iplerdeki toz. Tabii ki bugün bir şey yok. Ama silmesem de içim rahat etmeyecek bu sefer. Mis.
Şu ara sanırım tek derli toplu olan yer salonum. Bunlar dünden kalan yıkadığım çamaşırlar. Katlayacağım onları. Bunlar az önce yatakta gördüğünüz yazlıklar. <laughs> Onun 5 katı da şu ceketin içinde var. Ah, işler hiç bitmiyor hiç. Yazın ne kadar güzel, ne kadar rahat. 2 dakikada topla. Ne battaniye silkeleme derdi var, ne yorgan <laughs> silkeleme derdi var. Mis gibi. Hatta biraz daha havalar sıcak olunca bu pikeyi bile örtmüyorum. Şimdi yatağı böyle topladım. Üstüne birazdan bütün ceketleri yığacağım. Bunların hepsini kaldıracağız. Poşetleyip poşetleyip yukarıya. Gerçi sen niye buraya karıştın ki? Bunu kışlıkların içine koyayım. <laughs> Ne işi var orada? Ops. Pantolonlarım düştü. O kadar dağınık ki. Baksanıza hiçbir şekilde durmuyorlar. Oh. Şöyle şöyle. Evet, diyorum ki niye çıkmıyor? Bir tanesini ters asmışım. Ceketleri aldıktan sonra bir tüy toplayıcıya ihtiyacım olacak. Evet, çubuk bile dayanamadı, düştü. <laughs> Şuradaki ceketleri de alalım. Bir askı. Çok ihtiyacım olacak bu askıya. Çünkü yazlıklar bu askılara yetmiyor. Şu ceketim kalsın. Ah, askı kırıldı. <laughs> Çöp oldu. Zaten askıya ihtiyacım var. Ah, aman tanrım, ne düşmüş buraya. Lastik ve kablo koyalım. Zaten dağınık ve kalabalık olan yere koyalım. Şimdi hepsini askılarından ayıracağım bunların. Ve poşetlenecekler.
Gel gel. Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı?
Ayhan, bu ceketleri ayıracağım. Benim mavi ceketim bunu. Bunları koymayalım. Bu da iki. Bunu kaldıracağım mı?
Bunu dursun ya.
Ben şunu ayıracağım. Havalar senin olursa üstüne asmalı. Senin de siyah kotunu ayırıyor. Yoksa mavi mi ayırayım? Şu ceketlere bakayım.
Ne
Aç anneciğim, aç.
Değil mi?
Aslında şu kapak bir çıksa. Ama kapağı çıkaramayız çünkü çok değişik bir şey var. Aa, yok, çok değişik bir şey. Ama telleri çıkarırsam sevinirim.
Eser kalmadı <laughs> yağlarından. Şu köşelerde falan yağları var ama artık uğraşamayacağım. Gerçekten çok yordu beni. Şöyle camını da göstereyim. Pırıl pırıl oldu. Şimdi şu dolabı şöyle toplamam gerekiyor. Bir arada şu dolaplarımı sileceğim. Dolaplar gerçekten çok kirli. Çok tozlu. Şuralarına bakın. Tozları belli oluyor mu? Oluyordur herhalde. Böyle hepsini indireceğim. Baştan aşağı sileceğim. Tabii ki bunun için bana bütün bir gün lazım. <laughs> O günü ayarlayabilirsem inşallah.
Ben de şöyle yazar mısın?
Ne yazayım?
Şunu.
Nereye yazacağım?
Şu yazıyı yazsana.
Nereye yazacağım? Tamam, bulmuşsun, niye yazıyorum?
Ne yazar ya? Bir şey yazıyorum.
Çocuk için tuğla tren oyunu.
Diye.
Kahve kavanozlarımı buraya koydum. Onları bir toparladım. Makineler de burada. Mikrodalgayı silecektim ama dışını sildim. İçi kaldı. Sadece tozlarını <laughs> ve kırıntılarını aldırdım. Tabağını falan yıkacağım. Fırını zaten biliyorsunuz. Onu silmek için girdim bu yola. Sırada çekmece var. Onu da bir düzelteyim ve işim bitsin artık. Fırından nasıl bir <laughs> leke oluşmuş burada görüyor musunuz? Şöyle hemen tozunu aldıracağım ve bırakacağım. Gerçekten fırın beni çok yordu.
Ay bu küçücük dolap beni nasıl uğraştırdı ya, nasıl yordu. Kaç saat sürdü. Özellikle şu ankastre fırın uzun süredir temizlemediğim için berbat bir haldeydi. Yani ne kadar süre oldu size söylemeyeceğim. <laughs> Ama gerçekten çok uzun bir süre oldu. Çok yordu beni ya. Saat 2.30'da başladım. Şu an saat 6.30. Bir 40-45 dakika kahve molası verdim. Dinlendim. Böyle işte. Saat 6.30 oldu. İyi ki dünden yemek yapmışım. Sadece bir spagetti yapacağım yanına, o kadar. Onu da eşim dedi ben yaparım. <laughs> Gardırobu da göstereyim size videoyu kapatmadan önce. Aslında hala dağınık, tozunu falan almadım. <laughs> Gördüğünüz gibi dağınık ama yazlıkların hepsini çıkardık. Şurası falan boşaldı. Şöyle sadece birkaç ceket ayırdık. Burası da benim yerim. <laughs> Ama daha bu dolap var. Burayı toplayacağım. Burayı da toplayacağım. Bu bir sonraki videoda inşallah. Buraları toplama videosu olur. Bir de daha mutfağın dolaplarını indireceğim. Söylediğim gibi şu gardırobun üstünü tekrar boşaltıp silmem lazım. Yine <laughs> doldu burası. Ama şu yazlıklar çıktı. <laughs> Çok sevinçliyim. Yanda da yaz gelince ne olduğunu anlamadık. Yazlıklar <laughs> bir an önce çıktı. İlkbahar yaşamadık sanki. Bu nasıl bir sıcaktır? Oğlum bana bir sürpriz hazırlamış. Bakın sürprizine. Odasının haline bakın. Pazar yeri gibi. Bütün sepetleri çıkarmış burada. Bu da oğlumun yazlıkları. <laughs> Küçücük bir hurcun içinde. Onları da toplayacağım İnşallah, ama önce sanırım odasını toplamam lazım. Yorganını kaldırmam lazım. Yorganın altında normalde pikesi var. Dün gece yorganını <laughs> şuraya atmış ve pikesini örtünmüş. Ah, yine bana kaldı buralar. Her yer dağınık. Neyse, toplayacağız artık, ne yapalım. Bu videoda da benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oğlumun dağınık odasıyla size <laughs> veda ediyorum. Akşama toplayacağım inşallah buraları ama önce bir şeyler yememiz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.